Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ekonomik durumlarımız arkadaşlar malum belli. Ee, çiftçiliğe yeni başlayacak olanlar ve hala hazırda çiftçi olup da ekipmanları düzmeye çalışan, traktörlerini düzmeye çalışan kişiler için uygun fiyatlı, yani bulabildiğim kadar uygun fiyatlı e, traktör serisi buldum arkadaşlar. Traktör buldum. üç yüz bin liralık alabileceğimiz traktörleri tam on yedi, on yedi tane tavsiye edeceğim traktörü buldum. Tavsiye etmeyeceğim traktör de var içinde arkadaşlar. Onları da size ayrı ayrı söyleyeceğim. O traktörleri de tavsiye etmem. Onlardan uzak durun. Ee, sahipleri buradan belki kızabilir ama. Evet arkadaşlar, ilk traktörden başlamak istiyorum. Böyle daha çok bu traktörü ben e, böyle tarla tarımıyla uğraşıyorsanız. Yani bahçesi, bahçeniz varsa ceviz bahçesi, incir bahçesi, zeytin bahçesi, incir bahçelerinde pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu traktörü. Böyle tarla tarımı, hayvancılık, e, besane gibi işlerde de rahatla tavsiye edebilirim. Çok güzel bir traktör. Arkadaşlar ilk traktörümüz dört yüz seksen. Fiyat dört yüz seksen. Neonat değil. Turuncu olan fiyat dört yüz seksen arkadaşlar. Böyle e, köşe çamurluk olanlar bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz yetmiş beş arası, böyle yetmiş beşler tabii ki büyük çamurluk. Onlar ithal olanlar var. Onlardan arkadaşlar tavsiye edebilirim. üç yüz bin lira alabileceğimiz traktörler arasında bunu, bu güzel, bu traktör güzel bir traktör. Çok sağlam. Çeliği e, sert bir çelikten yapılmış zamanında. Şu andaki New Holland e, kalitesinden çok çok fazla. İkinci traktörümüze geçelim arkadaşlar. Bu ikinci traktörümüz böyle ekonomik, tam ekonomik yani. Kattığınız yakıtı unutursunuz tipten. İkinci traktörümüz yine üç yüz bin lira alabileceğimiz traktör arasında Massey Ferguson yüz otuz beşlik var arkadaşlar. Böyle temizliğini bulabilir misiniz bilmiyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki, yetmiş üç, sıfır sekiz tuturan gövde İngiliz olanlardan. Siz alırsanız arkadaşlar bunların İspanyolları da güzel, Fransızları da güzel. Fransızlar nereden anlıyoruz? Arka kovanların büyük, fren pedallar, fren kovanlar büyük oluyor. Ee, İspanyollar ne oluyor? İspanyol olduğunu nasıl anlıyoruz? Yağ çubuğu, motordaki yağ çubuğu yağ filtresinin ön tarafında değil de arka tarafında oluyor. İngiliz olanlarda da yağ filtresinin ön tarafında oluyor yağ çubuğu arkadaşlar. Buradan anlayabilirsiniz. Küçük detaylardan anlaşılır. Ee, ben İngiliz taraftarıyım. Yani satıma da gelir. Her türlü yola geliyor İngilizler. Ee, ama İspanyol ve Fransızlar biraz ağır gidiyor piyasada arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle gövdede çatlak patlak bir soru olmasın. Elinizde kalır arkadaşlar. iki yüz kırklarda yüz otuz beşlerde gövde çatlak patlak e, durumuna çok bakıyorlar. Galericiler çok bakıyor. Fiyat bile vermeden uzaklaşıyor. Söyleyeyim size. Alacağınız traktör çok ucuz olsun da gövde patlak çatlak olsun varsın, ben bunu satmayacağım, evine koyacağım derseniz hakikaten de ömür boyu evinizin önünde kalır. Diğer tavsiye edeceğim bir traktör böyle Universal'in e, turuncu modelleri var ya, böyle sarı turuncu. İşte Universal beş yüz otuz üç arkadaşlar. elli üç beygir sınıfında tek çeker bu traktörler. Onu söyleyeyim. Çift çeker olanları belirteceğim zaten.
E, bu da çok güzel bir traktör. Böyle Universaller Fiat'ın yan sanayisi Romanya malı. Böyle iki bin sekiz modeli gibi iki bin yedi iki bin sekiz o civarda sarı turuncu olanlar. Bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir traktör. Tek çeker ama çift çeker değil. Çift çeker olanları sana size söyleyeceğim, belirteceğim. Evet, diğer traktöre geçelim. Ee, Steyr yedi yüz altmış sekiz. Böyle bin dokuz yüz seksen bir model. seksen seksen bir arası böyle. Temizleri ama bu tarla serisi. Bahçelerde bunu almayın. Eğer bir önceki seri Universal'in beş yüz elli üçlerin yarım çamurlukları olanları var. Onlar alınabilir bahçelerde. Ama bunu almayın. Bu biraz yüksek yapıda bir traktör. Bu daha çok tarla ve hayvancılıkla ilgili olanlar. E, bu traktörde işini görün. Parçası bol. İkinci eli güzel. Arıza yapıyor. Tamir yapılıyor. Arıza yapıyor ama güzel gaddar bir traktör bunlar. Kolay kolay da arıza açmaz yalnız. Onu da söyleyeyim. Çok eski olduğu için. Size ne olursa olsun size şunu söyleyeyim arkadaşlar. on bin, yirmi bin, otuz bin fazla olsun ama temizini almaya çalışın. Traktörün temizini almaya çalışın. Ona dikkat edin sadece. Şimdi yine Massey Ferguson'un bir modeli daha var. iki yüz kırklar var arkadaşlar. Böyle bin dokuz yüz seksen yedi model. üç yüz bin liraya alabileceğimiz traktörlerin içinde böyle bin dokuz yüz seksen yedi seksen beş arası, seksen sekiz, seksen dokuz böyle o civarları alabiliriz arkadaşlar temizlerini. Şuna dikkat edin. Massey Ferguson iki yüz kırkın çok yamaç dik yerlerdeyseniz kuru balata değil de disk frenini alın. Onlar tabii üç yüz bin civarında alamazsınız. Ama e, kuru balata olanlar, düz zemin olanları, düz tarla gibi böyle ova gibi olan yerdekilerde düz zeminlerde kuru balatalı Massey Ferguson alabilirsiniz. Bunu ve böyle temizini almaya çalışın. Artı olarak da kesinlikle ve kesinlikle kara şanzıman olsun arkadaşlar. Senkromeş almayın. Massey Ferguson iki yüz kırkın senkromeşin yani senkro sekiz yazar yanında, onu kapınıza bastırmayın arkadaşlar. Kara şanzıman olsun. En çok talep olan, çekişi güzel olan, revaçta olan, alım satımı güzel olan traktör kara şanzımanıdır iki yüz kırkların. Evet, devam edelim. Böyle sıradaki traktör arkadaşlar böyle çok tutulmayan bir traktör ama işimizi görebilecek yapıda bir traktör. Çünkü modeli de yüksek, kullanım falan da rahat. E, Tümosan altmış altmış. Bu da yine yüksek traktör, tarla tipi altmış altmış. Tümosan'ın böyle tasarımı çok hoşuma gitmiyor benim ama bazıları da çok seviyor. Ben pek sevmiyorum tasarımını. Böyle iki bin yedi gibi, iki bin altı model gibi, iki bin yedi model gibi ama yüksek saatlerde bulunuyor. dört bin saat, dört bin üç yüz saat, üç bin saat, iki bin saat. Yani temizliğini bulmak zor ama yalnız bu civarlarda alabileceğimiz e, traktörlerden birisi.
Evet, sıradaki traktörümüz arkadaşlar L S var. L S biliyor musunuz? Güney Kore malı L S traktör. L S'nin U elli dört çarpı dört. Bak bu traktör dört çarpı dört. U elli versiyonu buradan da alanlar oldu. Turbosuz. Tarla serisi dört çarpı dört. Fiyatı uygun. Mesela biz Aydınlıyız. Parçası biraz böyle istediğiniz gibi bulunmuyor ama yani şunu söyleyeyim. Parçasını bura değil de böyle mesela Aydın bölgesi için Torbalı tarafında bulunuyor. İzmir'de bulunuyor mesela parçası. Oradan tamircisi geliyor. Parçasını buluyor. Geliyor. Tak, tamir edip gidiyor. Pek de zaten kolay kolay arıza açan bir marka değil. L S'lerde hani Kubota gibi böyle iyi şeydir yani. Kolay kolay arıza açayım diye uğraşmaz. Böyle iki bin on bir model üç bin saatlerde, iki bin beş yüz saatlerde bu traktörü bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi yine bir Massey Ferguson traktöründen bahsetmiyorum istiyorum arkadaşlar. Böyle iki yüz kırk değil de onun aynı beygir gücünde, kırk sekiz beygir gücünde ama eski versiyonu var. Hani farlar falan önde küçük küçük kare kare önde farları var. <clears throat> yüz kırk sekiz model arkadaşlar. Massey Ferguson yüz kırk sekiz modeli kırk sekiz beygir gücünde güzel bir traktör. Gerçekten güzel bir traktör. bin dokuz yüz yetmiş altı model ağır şanzıman. Ama ya e, temizini bul-, bulamasanız bile buna güzel masraf ederseniz bu traktörü aldığınızda şanzıman mesela vites atmalar, karıştırmalar falan çok oluyor. Onları güzel bir yaptırı elden geçirirseniz uzun yıllar gidebilecek traktörlerden birisi. Bunların da çeliği falan serttir. Güzel traktör bunlar da. Böyle yetmiş altı model, yetmiş beş model, yetmiş yedi model o civarlarda alabiliriz. üç yüz bin liralık. Evet, sıradaki traktöre geçelim. Bunun iki tane modeli var. Tafe. Sıradaki tra-, traktörümüz Tafe arkadaşlar. Bunun iki tane versiyonu var. Birisini tavsiye etmiyorum, birisini tavsiye ediyorum. Onu söyleyeyim. otuz beş versiyonu var arkadaşlar. Bunu tavsiye etmiyorum. Pek, e, tutulmuyordu zaten parça yönünden mi? Ne, nedendir? Yalnız kırk beş versiyonunu tavsiye ediyorum. E, yalnız abi ben Massey Ferguson iki yüz kırk mı alayım, Tafe mi alayım derseniz o zaman iki yüz kırk al derim, alın derim. Massey Ferguson iki yüz kırk alın derim. Onun piyasası da böyle daha oturmuş. Parçası daha bol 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 böyle. Ama yüz otuz beşlik ya da çarpılı otuz beşlik gibi bir traktör mü olur, Tafe mi olur derse Tafe'yi tercih ederim. Tafe'nin modeli de yüksek mesela. Ee, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz gibi o civarlarda alabilirsiniz. üç yüz bin lira civarında. O traktörün gerçekten ağır şanzımanında bir yokuş aşağıya kompresörü zayıftır biraz. Yokuş aşağı giderken. Olsun, onunla bir düşük vites alırsınız. En azından biraz rahatlatırsınız traktörü. Onların disk frenler, disk frenler de var. Kuru şanzımanlar da var. Simpson motorlu Hindistan malı. Ee, parçaların birçoğu Massey Ferguson iki yüz kırkın parçaları uyuyor. Birçoğu da uymuyor. <laughs> Yani traktörün yarısı uyuyor, yarısı uymuyor diyebiliriz. Sıradaki traktörümüz böyle mavi renklilere doğru kayalım biraz. Ford beş bin Super.
Aa, tarla işlerinde on numara. bin dokuz yüz altmış dokuz model böyle o civarda e, beş bin süperi alabiliriz arkadaşlar. Güzel traktör. Kullanmasını bir önce bir garipsiyor insan. Ben bunu kullanım testini falan yaptım. Kullanması falan biraz garip. Üzerindeki testler falan alışması zor. Alışınca da zaten gözü kapalı takıyorsunuz. Onda sorun olmuyor. Yine aynı Ford'dan gidelim. üç bin altı yüz on S. Bak, üç bin altı yüz on S. S'ler güzeldir. bin dokuz yüz seksen altı model civarında. Bu traktörler de tavsiye ederim. Daha böyle beş bine göre daha yapısı ufak. Daha yapısı minik. Minik değil de ufak diyelim diğerine göre iki yüz kırk ayarında diyelim. Ama ondan beygir yüksek. Ağır şanzımanlı fren sorunları var bunlarda. Ama e, geri geri mesela fren çok zayıf tutuyor. Onların belli bir çözümlerini buluyor tamirciler, artık yapa yapa alışmışlar. Ama böyle şeyi güzel. Hem duruşu, tasarımı, sağlamlığı falan ben sevdiğim traktörden birisi Ford'un eskileri. Şimdi diğer traktörümüz arkadaşlar dört çarpı dört ama böyle mini, minik dört çarpı dört. Böyle on altı beygirlik dört çarpı dört hobi bahçesi için. Hobilerde kullanabilirsiniz. Solis on altı mini traktör dört çarpı dört arkadaşlar. Böyle iki bin yirmi üç sıfır hatta böyle sıfır. üç yüz bin lira civarında alabilirsiniz. Ee, ikinci ele düşmüş sıfır şeklinde ama yine sıfır da o civarda alınır. iki bin yirmi dörtte bence o civarlarda zorlansa alınır. Böyle on altı beygir yani her işi hoş. Onun ekipmanlar falan ayrı oluyor tabii. Ve daha çok bunu hobi bahçeleri için. Yeni başlayanlar, çünkü yeni tarıma başlayanlar hobi de düşünebilirler. Küçük bir ceviz bahçesi vardır. Arkasına bir küçük rotavatör takar. O ceviz bahçesini yıl boyunca gezer. İş görür yani. Düzse, zemin düzse iş görür arkadaşlar. Sıradaki traktörümüz böyle yine Romanya malı. Yine Universal ama Universal'in böyle kırmızı renkli olanlar, daha eski model olanlar arkadaşlar. U, U dört yüz kırk beş, kırk beş beygirlik U dört yüz kırk beşler ben çok seviyorum. O traktörleri çok sevdiğim bir traktör. Gerçekten o sevdiğim traktör. Mesela İşpora yerine o traktörü tercih ederim ben. Tavsiye ederim. Ee, burada kullananlar var. Yine tarla serisine öneririm onu. Bahçelerde yine büyük geliyor. Onlar böyle yarım çamurluk yapıyorlar. Bir düzenleme yapıyorlar ama belki biraz faydası oluyor ama yine de yine de tarla serisi olarak görebilirsiniz. Bahçe alırsanız bunu bilme, bilerek almanız lazım. Ama güzel parçası da bulunuyor. Evet, sıradaki traktörümüz yeşil arkadaşlar, böyle kaya gibi sağlam. Eski yılların eski demediği, eski demeyeceği bir traktör. John Deere, John Deere bin yüz otuz arkadaşlar. Gerçekten bin yüz otuz. Böyle üç yüz bin lira alabileceğimiz bin dokuz yüz yetmiş altı model gibi bin yüz otuzu alabiliriz arkadaşlar. John Deere'in ben bunu incelemesini yaptım. Süper bir traktör. Harika. Hele hele temizini bulursanız affetmeyin. Ama yakıtı bayağı bir fazla. Yakıtı fazla olduğunu hatta söyleyebilirim.
Yine John Deere'den iki bin yüz otuzlarını da alabilirsiniz arkadaşlar. Daha büyük o. Yakıt tabii daha da fazla. bin yüz, bin yüz otuzlar daha böyle e, her yola girebilecek traktör. Yine bahçeye önermiyorum ama e, zorluk geldi. Mesela yarım çamurluk oluyorlar ya. İşiniz mecbur yapacak, süreceksiniz. Sürülebilir yani. Niye sürmesin? Şimdi yine bir bahçe traktörü var arkadaşlar. dört çarpı dört modeli. Evet, dört çarpı dört modeli. L S'nin yani Güney Kore malı L S'nin R elli modeli. Yani turbosuz model arkadaşlar. Aslında ben R altmış öneririm ama üç yüz bin lira civarında bu alınacak gibi değil. R elli modellerini alabilirsiniz üç yüz bin lira civarında. Böyle iki bin dokuz model, dört çarpı dört iki bin dokuz model. Bunlar da gerçekten kolay kolay arıza yapmayan bir traktör. Tavsiye edebileceğim traktörlerden en son arkadaşlar yağmur traktör var. Yağmur traktöründe kırk beygirli olanı var. Aslında ben bunun elli beş beygir olanını daha çok tavsiye ediyorum ama gücünüz varsa onu almaya çalışın. elli beşliğini. Gücünüz yoksa da ne yapalım? kırklıkla işinizi görmeyecek değil. E, Perkins motorlu bunlar. iki bin yedi model, böyle bin saatte, bin beş yüz saatte olanları, iki bin yedi model civarında olanları böyle e, yaklaşık üç yüz bin lira civarında bulabilirsiniz arkadaşlar. yirmi bin yukarı olur, yirmi bin aşağı olur. Temizliğine göre, modeline göre tabii ki bunlar değişir. Şimdi tavsiye etmeyeceğim bir model var arkadaşlar. Tavsiye etmeyeceğim. Kesinlikle tavsiye etmiyorum bu modeli. New Holland T dört yüz seksen iki bin on bir iki bin on iki dört silindirli Mitsubishi motorlu New Holland T dört yüz seksen, sonunda S yazmayacak. Yani sonunda bir harf yazmayacak. Sadece dört yüz seksen yazacak. Bu traktörü uzak durun arkadaşlar. Bunlar sorunlu, sorunlu, sorunlu e, vites öylesine. E, motordan sorunlu olmasa da çok seri. Bayılıyor. Yakıt sarfiyatı çok yüksek oluyor bu sebepten dolayı. Yani New Holland'ın e, hatta derler ki mesela bir Massey Ferguson iki yüz kırkla takasa girelim derler. Sen de dersin ki Allah Allah dersin. Massey Ferguson iki yüz kırkla direksiyon çevirmesi falan zor, vitesler falan zor. Diğer traktör o hidrolik direksiyon, fren güzel, iki yüz kırka göre freni güzel, e, vitesler falan geçiş, o ben bu traktör alayım dersin. Yanlış yapmış olursun. Çünkü e, yani diğerin tutulmasının sebebi zorluk e, görüne göre veya rahatlığına göre değişmiyor. Daha çok çeliğinin sağlamlığına göre, e, ömrüne göre, kalitesine göre değişiyor arkadaşlar. Tavsiye etmeyeceğim traktörlerden birisi bu. dört silindirli iki bin on bir iki bin on iki model arası e, New Holland T dört yüz seksen. Evet arkadaşlar, üç yüz bin lira alabileceğimiz traktörlerimiz bunlar. İsterseniz yine ben araştırma yapıyorum. Bunu daha böyle yukarılarında beş yüz bin, yedi yüz bin gibi alabileceğim traktörleri de yine size araştırıp size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Bay bay.